Dudu ablacığım, baktığımız zaman alan bayağı geniş. Şöyle bir çekelim.
16 dönüm bir arazimiz var. Üst tarafta konaklama yerlerimiz var. Aşağıda at binişimiz var.
Evet.
Kendi hayvanımız kendimiz alıp yukarıda besleyip kesip öyle şey yapıyoruz. Hazır alıp da bu doğaldır diye ikram etmiyoruz.
Evet.
Kendi beslediğimiz hayvanları ikram ediyoruz müşterilerimize. Düzgün doğal olarak çalışmayı kendimize görev edindik. Çalışıyoruz ama bu halkın bizle uğraşmasından artık bıktık.
Bıktık değil mi? Doğru.
Bize devlet büyüklerimiz sahip çıksın, vekillerimiz sahip çıksın. Gelsinler bu 3 tane işletmenin yolunu kendileri ayarlasın.
Dudu ablam şimdi burası var. Omar'ın çiftliği var. Bir
Sevindim akaryakıt yerimiz var.
var.
Çocuklar arkada ön muayene hazırlığı yapıyorlar. Rabbime sayısı şükürler olsun. Çocuklarımız da kendimiz de.
Biz çalıştık, Cenab-ı Allah verdi.
Evet. Biz çalışa çalışa aldık. Bizim anadan babadan bir sermayemiz veyahut da bir şeyimiz yok.
Sıfırdan.
Rabbim düz çalışmamızdan verdi. Düzgün çalışana Rabbim veriyor. İnşallah cümleye versin.
Amin diyelim.
Verdiğini de tek başımıza yemedik. Her an fakirin fukaranın yanındayız yani.
Ya onu zaten Çankırı biliyor, takdir ediyor.
Evet.
Biz gittiğimiz yerde sizin isminizi zaten duyuyoruz. Demin de dediğim gibi Çankırı'da iyilik hareketi denilince akla gelen isim Dudu Sevindim.
Zaten Rabbim için verirsen Rabbim daha fazlasını veriyor. Bunun kanaatini yani.
Allah razı olsun diyelim. Gerçekten de Çankırı'mızda dua alan bir isimsiniz. Onu özellikle söyleyelim. Şöyle bir çekelim ablacığım. Şurada hemen
Kapalı alanımız var burada.
kapalı alan.
Dışarıda işte açık piknik alanlarımız gibi var masalarımız.
Evet.
Yukarıya bir düğün salonu yapmaya çalışıyoruz.
Yukarıya.
Şu üst kata, üst tarafa.
Çok güzel.
Ama vekillerimizden yardım talep ediyoruz. Gelecekler.
Ya devletin yatırımcıya sahip çıkması lazım. Doğru mu?
Evet, evet yani biz gidip de Kırıkkale'liyiz diye oraya yatırım yapmadık. Çankırı'ya yaptık yatırımımızı. Çankırı'nın vekilleri de bize sahip çıksınlar. Bize destek olsunlar.
Evet. Şurada ne yazıyor ablacığım? Omar'ın çiftliği diyor.
Bu dedemizin adıdır. Onun için buraya dedemizin adını koyduk. Haceli'ye kayınpederimin adını koyduk.
Evet.
Eşim 5 kardeş, 5'i de burada.
Hay maşallah.
Bütün yatırımlarımız da burada, işlerimiz de burada.
Çok güzel.
Şu yukarıda işte gelen misafirlerimizi buralarda ağırlıyoruz yazın. Kışın içeride ağırlıyoruz.
Hay maşallah. Evet. Açık alan bayağı güzel. Ağaçların içerisinde.
Dün bu kadar güzel bir yerin ne zevkini koydular ne tadını koydular. Tek korkum çoluğun çocuğun eli belaya girer. Adam yaşlı, eceli gelmiş olur. İttiği zaman bahanesi bizden olmasın.
Bahanesi bizden olur. Allah göstermesin.
Yani büyüklerimiz, devlet büyüklerimiz bize sahip çıksınlar. Bu işi düzeltsinler. Bizi halkla uğraştırmasınlar insanlar.
İnşallah. İnşallah diyelim. Biz de buradan iletelim.
Şöyle tekrar çekelim. Burası düğün salonu mu olacak? Açık alan.
Burada yok, nişan söz oluyor. Şu yukarı düğün salonu olacak.
Oraya da bir bakalım hemen şöyle ablam.
Orada tam yapılmadı.
Yok yok, şöyle bir çekebiliriz değil mi?
Çek çek, her yer çekebilir.
Şöyle. Ay maşallah. Yerimiz gerçekten bayağı güzelmiş. Cenab-ı Allah hayırlı işler versin. İnşallah 10. köprümüz de olur.
İnşallah.
<laughs> Yani böyle bir <laughs> yani aslında şöyle baktığımız zaman hani böyle güler misin ağlar mısın denilecek bir durum var.
Vallahi artık be. Evet, evet.
Yani gülüyoruz ama 9 kere yapılmış bir köprü yıkılıp da 10.sün
Bir adamın inadı uğruna ya. Adama da bir saygısızlık da yapmadık, bir kötülük de yapmadık yani.
o takıntı olmuş onda.
Tek kıskançlık, çekememezlik, başka hiçbir alternatifi yok yani.
Hayırlısı diyeyim, inşallah düzelir.